Bazıları benim Batman'e benzediğimi söyler. Neden böyle dediklerini bilmiyorum. Takım elbisemi görmüyor musunuz? Benim Batman'e benzer bir halim mi var? Ben Pete. Boş zamanlarımda içerik üretiyorum. Ki yirmi dört saatlik bir günde yirmi üç saat boş zamanım var. Kalan bir saatte neler yaptım bilmeseniz daha iyi. Bu soygunun planını ben yaptım ve size garanti edebilirim ki yarışmada da aynısı olacak. Batman çıkışı.
Dostum, God Bridge yapmak gökyüzünde sörf yapmak gibidir. Lan bu altyazıyı kim çeviriyor? Ben bu şekilde söylemedim ki. Reji. Ben Cino. Hızlı tıklamak benim için bir hayat felsefesi. Evet, sanırım burada hızlı tıklamanın pek bir önemi yok. Ama tek hızlı olduğum konu tıklamak değil. Kaçao!
Ee, nereye doğru konuşacağız? Ha, burası. Ben Yusuf T, on yedi yaşındayım. M C C uzun zamandır takip ediyorum. Parkur, P V P bu gibi konularda bana danışabilirsiniz ama bir şeyler inşa etmek, işte oralara biraz uzağım. Tamam, bitti sanırım.
Şu an kendimi çok yalnız hissediyorum. Kedilerimi getirebilir miyim? Çok iyi geldi. Galiba şu an hazırım. Evet, ben Göktuğ. on sekiz yaşındayım. Yakın zamanda Minecraft içerikleri üretmeye başladım. Sinirlendiğimde kontrolden çıkabiliyorum. Ayrıca bir şeyleri patlatmayı çok seviyorum.